Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft ama farklı bir dünyada oynayacağız. Çünkü arkadaşlar eski dünyamı e, bir tane e, e, kuzenim buraya gelmişti. Ve maalesef e, ben okuldayken o da dünyayı yanlışlıkla silmiş. Ama onun bir şeyi var. Sen ne yapıyorsun? E, onun da bir şeyi var işte. Onu geri yapabiliyoruz. Ama onu öğrenmem lazım arkadaşlar. Onu öğrendim, ben direkt geri yapacağım ve geri oynamaya başlayacağım. Arkadaşlar. Tamam mı? Bu seferlik bu, bu, bu dünyada devam edelim. Yani neredeyse aynıyım. Yani demir setim falan var ama köyüm ve evim yok maalesef. Yani çok yeniden başlangıç olmadı ama farklı bir yerdeyiz. Evet. Ve en son ben buradaydım. Köy bulmaya çalışırken buraya buldum. Raid falan yaparız arkadaşlar. Öl sen de. Öl! Hadi. Sonunda. Bana vurma, bana vurma. Şimdi böyle, böyle bir durumda şöyle bir şey yapacağız. Boom. Ve respawn point. Şimdi arkadaşlar buradan ee, aslında ben şimdi direkt raid'i başlatmak için e, şeye doğru gideceğim. Neredesin? Şimdi burada biraz bu var, bu var, bu var, bu var ve öbürkü nerede? Evet burada. Ya, yok bu da değil. Nerede bu adam ya? Nerede bu adam? Galiba kaçtı mı ya? Evet. Neyse ben zaten sadece e, köy, köy arayacaktım. Yani demir set oldum. Aslında şey arıyorum ben. Yani bu sefer ev yapmak istemiyorum arkadaşlar. Bu sefer speedrunlamak gibi bir şey istiyorum ben. Hmm, e, o yüzden de e, speedrunlamak için yani demir setim var. Nether'a gideceğim. Nether'da şansımı zorlayıp biraz fortress bulmaya çalışacağım. Yani olursa Oldu arkadaşlar. Ama olmazsa bir yeni, bir yeni bir dünya açmak zorunda kalacağım. Şimdi, şimdi böyle şimdi böyle yapacağız. Şimdi arkadaşlar yemek topluyorum Nether için. Ve oha, burada çok fazla şey koyun var. Normalde böyle bir şey yoktu. Ya savana, bu savanada e, böyle, böyle şeyler oluyor. Bunlar yeni. Aa, kapibara. Selam. Yes, sen de öleceksin. Sen de öleceksin. Ölür müsün? Çünkü. Koş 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 koş. Ve buradan böyle. Ve buradan. Arkadaşlar. Hayır. Yatağımı orada bıraktım arkadaşlar ama benim yünüm var. Ben yeni yatak yapayım hızlıca. Bir tane bu. Yes sir. Evet, envanter problemlerimiz var. Buna ihtiyacım yok. Koş. Şimdi koş koş. Şimdi orada spawnlamayayım. Şöyle yapalım ve bunu kıralım ve arka, artık spawnım orada değil. Şimdi güzel. Hadi lava pool, hadi. Çık artık. Buralarda lava pool çıkıyor mu bilmiyorum ama ormanın üstünde dolaşıyorum. Madene gitsek biraz demir toplasak desem, aa bayağı demir var burada. Ben bunları alacağım. İlk kömürleri alalım. Kömürler daha önemli. Buna ihtiyacımız yok. Şu demirleri alalım. Oh. Şuna ihtiyacımız yok. Bu bütün dem bunu bütün demirleri alalım. Bunları saklayalım. Bir şey olursa diye. Şimdi şimdi demir koyacağız bunun içine. Şöyle biraz daha kömür toplayayım. Kömür de önemli olacak.
Şu iki yüne ihtiyacım yok. Şimdi, şimdi şunu sorabiliyor olabilirsiniz. Neden bu kadar fazla süre boyunca e, video yapmadım? Arkadaşlar, yani zamanım yoktu arkadaşlar. Yani o kadar fazla iş vardı ki. Ve artık yani insan unutuyor yani. Bir önceki videom beş ay önce olabilir. Ya da dört ay önce falan. Ama arkadaşlar çok çok özür dilerim. Bunu bir kez yapmıştım, bir daha yaptım. Yani hep unutuyorum artık. Yani o kadar unutmuyorum da yani şey oluyor. Artık yani çok işim oluyor. O yüzden o kadar fazla video çekemeyeceğim. Yaz tatiline başladım. O yüzden artık biraz daha fazla video çekmeye bir daha başladım. Şimdi şunu buna giyelim. Buna ihtiyacım yok. Şimdi gidelim. Şimdi arkadaşlar ben deri eşyalar yapmayı çok seviyorum. İşe yaramıyorlar ama ben yap seviyorum. Bekle yapalım. Bir tanecik. Şimdi buradan biraz daha yemek yapalım. Bye bye koyun. Bye bye koyun. Ve bye bye koyun. Oo. O neydi bilmiyorum ama yani iyi bir şey gibi görünüyor. Bye bye domuz. Merhaba. Oha lan, bura nere? Dağlarda lava pool olabilir ama. Burası bayağı güzel gözüküyor. Bekle. Bekleyin artık. Screenshot yapalım. Screenshot şöyle yapıyoruz abi. Ee, ee, evet gerçekten o kadar noob'um ki bilmiyorum. Neyse. Aa, screenshot atmış, evet öyle şey. Uyuyalım. Ve arkadaşlar bu buna İngilizce değiştirdim çünkü İngilizce onun ana dili olduğu için oyun daha fazla oynuyorum.
Şimdi lava pool bulacağız. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Mağaranın içinde çok olur da ben sonra orada öleceğim, istemiyorum. Acıkıyorum ve bütün etlerin gitmesini de istemiyorum. Hadi ama. Bay bay domuz. Bir tane turam, bir tane vuramadım. Bay bay domuz. Ve bay bay domuzlar. Bütün domuzları keseceğim. Şimdi buradan gidelim. Neden ya hiç burada savana yok ya? Ya savana yok diyorum. Lava pool yok. Hiçbir yerde. Sıfır. Aa. Olabilecek en iyi şey oldu şu an. Hmm. Ve bu kalmamış. Biraz daha fazla yapalım. Hadi ama çok yavaş oynuyorum. Şuna ihtiyacım yok, şuna ihtiyacım yok. Ve bu ikisinde boom. Yani bunun nesi boom bilmiyorum ama boom. Şimdi gidelim bakalım. Lava pool neredesin? La lava pool. Bakın arkadaşlar, on dakikada çıkmazsa, on dakikada çıkarsa ben çok şanssızım. Çünkü şu an ya ben çok şanslıyım. Evet, on dakikada çıkmazsa dünya seed çok kötüdür. Seed kötü olmak istemiyorsan önüme lava pool çıkart. Hadi. on dakikan var. Hadi bakalım. Saate de şu an bakıyorum. Evet. Bak başladı. Oraya zıplamayı deneyecektim. Direkt ölürüm. Onu biliyorum. Ee, Çok salakça bir şey yaptım bu arada. Ah, beş tane et gitti. Uuu. Kemiğim yok. O yüzden gidelim. Tam vuracaktım istemem. Yazık. Ya bayağı yazık. Ben, ben bayağı, ben normalde çok fazla köpek öldürürüm. Yani köpeği boğunum yoksa öldürürüm yani, o kadar. Ama bu sefer kıyamadım. Ve bir tane ve ve şu an çok ihtiyacımız olan bir şey yok bizde. Evet. Oha lan, first try çıktı. Yes sir. Şimdi buna ihtiyacımız var. Ben bunu yapmayı unutmuşum bu dünyada. Çok akıllıyım gerçekten. Neyse hadi gidelim. Hadi, hadi bulacağız. Kaç dakika geçmiş bakamadım. Hadi. Ya buradan jungle'da hiç sevmiyorum ya. Her yerde ya yaprak var ya da şu garip şeylerden var. Bir çıkamıyorsun. Heh, şöyle. Demir çıkma. İstemiyorum. Şimdi bak çıkacak. Demir çıkarsa o demiri alacağım. Ya da şu an burada on saniye boyunca çıkmazsa, ya çıkarsa almayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sözümü geri alıyorum. Mükemmel. Sözümü son anda tam dört saniye e, e, ben e, galiba şey demişim, beş saniye demiş. Evet, beş saniye. E, e, dört saniyede gelmişti. Evet, tamam almıyorum. Alacağım, alacağım, alacağım. Love. Ama lava pool değil. Hiçbir yerde yok abi ya. Wee. on dakikanın beş dakikası gitti. Bu demiri de alacağım. Ne kadar stone'um var? Bu kadar. Güzel. Odunum bayağı var. Demir burada.
Böyle. Çok iyi atlıyorum ben. Hadi bakalım. Hadi. Lava pool, lava pool, lava pool. Böyle böyle yerlerde lava pool çok çıkıyor. Jungle'da hiç çıkmıyor. Jungle'da o yüzden hiç girmeyeceğim. Hadi lava pool çıksana artık. O neydi? Demir mi? Yok. Bakır. Her zaman gibi. Ben jungle'a değil de şuraya gireceğim. Şöyle gideceğim. Ah, benim sesime bir şey oldu. Iıı diye konuşuyorum. Biraz hastayım bu aralar. Öl. Uy. Hadi artık çık ya. Artık, artık bir kez çık hadi. Peki on dakikanın azı kaldı. Chicken. Tüyüne ihtiyacım var. Bir tane ama. Bir tane tüyüne ihtiyacım var. Ya ben orada bakırı attım mı ya? Neyse. Zaten hiç kullanmayacağız. Ne, neyse zaten hiç kullanmayacağız. Ve hala yok. Şuralarda olabilir. Ben bu ağaçları lav sandım. Bir ara. Turuncular ya altları. Yani hiç görünmüyorlar ama turuncular. Ee, burada köpek sürüsü var. Selam. Bir tanesine vurursam öldürürüm. Şimdi bir tanesine vurup kaçmayacağım. O ölene kadar bizi kovalıyorlar çünkü. Ben ölünce beni bir daha görünce de bir daha dalıyorlar. O kötü o yüzden. Hiç vurmayacağım. Hep, yani hepsini, ö, ö, onlar ölene kadar beni kovalayacak. Ben ölünce bile. Orada ar Ee, şu an bazı şeyleri hayal görmeye falan başladım. Lav yok. Demir var. Aa, demir istemiyorum ama. Yine de aldım. Belki Nether'a gideriz. Her şeyimiz gider. Gerekiyor. Gerekiyor. Burada demir var. Lama sürüsü. Selam. Burada da var. Burada da var. Her yerde var. O. Hadi bakalım. Buradan koşalım. Şimdi buradan git. Şurayı kaz. Bu arada bu on dakikadan sonra çıkmasa ben, ben bir sonraki, bir sonraki bölümde arayacağım. Hiç şeyim yok çünkü. Hiç canım, canım efsane sıkıldı. Aa. Aa, ne yaptım az önce ya? Uyu, uyu, uyu. Yes. <sighs> Son anda taş kazmam kırıldı. Aferin taş kazmama. Yay. Hadi lava pool, lava pool. Şimdi arkadaşlar bir şey soracağım. Ben bu kadar fazla demir buluyorum. Şimdi arkadaşlar bir şey için, ee, bir adını örs için ne kadar gerekiyor? Bekle. Ee, yirmi, otuz bir tane gerekiyor arkadaşlar. otuz bir tane demir ha, hangisine daha önce ulaşacağım? otuz bir demir mi? Yoksa lava, lava pool mu? Bunu şeylere yazın. Ee, yorumlara yazın arkadaşlar. Merak ediyorum. Bakalım ne gelecek.
Ne? Evet, şu an bir tane demir set, bir tane örs, istediğimiz kadar her şeyi yapabiliyoruz ama lava pool yok. Wow. Bir de şimdi arkadaşlar lava pool bulana kadar, yani bu garip bir şeydi. Direkt örs yapabiliyor musunuz çünkü. Şimdi, şimdi size şunu soruyorum. Biz lava pool bulana kadar ne kadar, ne kadar o e, demir alacağız? Yani demir alacağız diye ne kadar demir bloğu yapabileceğiz? Şimdi arkadaşlar şu an kırk iki arkadaşlar. Ve en sonunda ne olacak? Ben deri set yapacağım bir de. Böyle giderse. Şunu alalım. Bunu alalım. Ha, lava pool niye yok? Zümrüt. Selam. Bu. Artık hiç demire ihtiyacım kalmayacak. Mükemmel. Ben bir stack olana kadar kömür toplayacağım. Bir de. Onu yapacağım birazdan. Aa, bir stack olacağız hadi. Bir stack kömür. Yani o kadar önemli bir şey değil ama seviyorum kömürü. Kömür çünkü önemli bir şey. Şimdi beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Artık alamıyoruz zaten. Neyse. Aa, bizim lapisimiz var. Tamamen unutmuşum zaten, ben bu dünyayı or- gelip oraya yapmam yani. Ben, ben onu bir ay önce falan yapmıştım. Her şeyi unuttum yani. Bakalım. Ve lava pool yok. Evet. Ben şunu, şu adamları öldüreceğim. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Lava pool bulamazsak bu adam, bu adamlar hepsi ölecek.
Hatta lava pool bulamazsak bu ölecek. Geri gelip almaya geleceğim onu. Öldürmeye geleceğim. Eğer lava pool bulmazsak. Sen buradasın. Tamam. Evet. Ve o zaman ben artık lava pool şey yapmaktan canım sıkıldı. Bulamadık. Öl. Yeah. Ara, evet. Ve lava pool bulamadık. Süper. Ne oluyor lan? Bir şey oldu. Heh. Heh, oh. Tamam. F beş bir daha yapmayacağım. Hackliyor beni. Neyse. O zaman ben kaçar.